Basında bugün bölümümüzdeyiz değerli izleyenler. Bu basında bugün bölümümüzde de yine gazete manşetlerimiz var. Özgür, Özgür Basın'ın bugünkü manşetlerini sizlerle paylaşacağız. Önemli gündem maddelerini manşetten görmüş değerli izleyenler. İlk gazetemiz Yeni Yaşam'dan başlayalım isterseniz. Yeni Yaşam gazetesi utancı yıkan özgürlük aşkı manşetiyle çıkıyor bugün. Abdullah Öcalan ile dokuz ay İmralı'da kalan otuz dört yıllık tutsak Çetin Arkaş'la elli yıllık tarihi ve çağrıyı konuştuk şeklinde belirtiyor değerli izleyenler. Bir röportaj haberle başlıyor. Manşetini bu şekilde görüyor. Utancı yıkan özgürlük aşkı manşetiyle çıktı değerli izleyenler Yeni Yaşam gazetesi. Peki ya utandığı için kim olduğunu söylemiyorsan, kimliğin hiçlik şeklinde kodlanmışsa, kanımca elli yıllık mücadele sürecinin en sahici yanı bu utancın ortadan kalkmasıdır. Tamamen organik bir sürecin dokunaklı, dönüştürücü etkisi. Bu politik bilinci nasıl edindi? Kendini nasıl eğitti? Klasik manada resmi okulları, öğretmenleri yoktu. Deneyerek, gülerek, hasret çekerek öğrendi. Aradı, sorguladı, karşılaştırdı. Herkes birbirinin öğretmeni ve öğrencisi oldu. Bu şekilde bir e, röportaj haber var değerli izleyenler. Elbette ilerleyen saatlere daha kapsamlı bir şekilde haberleştirip medya haber ekranından sizlerle paylaşacağız. Çetin arkadaşıyla yapılan e, önemli röportajı değerli izleyenler. Hem sürece ilişkin bilgiler veriyor hem de yine P K K'nin doğuşu, Önder Apo'nun e, P K K'yi var edişi, Kürt halkının tekrar doğuşunu anlatıyor röportajında değerli izleyenler. Kısa bir e, şekilde belirtilmiş ancak ilerleyen saatlerde yine medya haber ekranlarından bu röportajın geniş bir kısmını sizlerle paylaşacağız. Gençler Öcalan'ın yolunda başlığıyla diğer haberle devam edelim. Burada da gençlerin Amara'ya başlattığı yürüyüş elbette konu ediniliyor değerli izleyenler. Fotoğraflarda da görüyorsunuz. Gençler Amed'den Amara'ya bir yürüyüş gerçekleştirmişti. Kürdistan'dan yine Türkiye'nin farklı kentlerinden gelen gençler bir yürüyüş başlattılar. Gittikleri her kentte, her ilçede de yine coşkulu bir şekilde karşılanıyorlar. Her bulundukları yerde de açıklamalar yapıyorlar, çağrılar yapıyorlar. Bu dört Nisan'ı görkemli bir şekilde kutlamanın mesajını veriyorlar. DEM Parti Gençlik Meclisi'nin Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın yetmiş altıncı yaş günü dolayısıyla Amed'den Rıha'nın Halfeti ilçesine bağlı Amara Mahallesi'ne gerçekleştirdiği yürüyüş ikinci gününde devam etti. Gençlerin demokratik toplumla özgürlüğe yürüyoruz şiarla gerçekleştirdiği yürüyüş Rıha'nın Curnereş ilçesinde coşkuyla karşılandı. Yürüyüş boyunca yoldan geçen araçlarda gençlere korna ve zafer işaretleri destek verdi. Yürüyüşte sık sık Jin Jiyan Azadi dike Reberti, Rojbunat'ta Piroz ve Ey Serokapa sloganları atıldı. Yürüyüş kolu dört Nisan'da Amara'da olacak şeklinde belirtiyor değerli izleyenler. Elbette bizler de ilerleyen saatlerde bir sonraki bültende daha doğrusu yürüyüşün nereye vardığına ve dün gece yaşananları sizlere aktaracağız tekrardan. Yine bölgeden de bağlantımız olacak. Arkadaşlarımız, gazeteci arkadaşlarımız bölgeden bölgedeki gelişmeleri ve yürüyüşle alakalı bilgileri sizlerle paylaşacak değerli izleyenler. Yine bu kapsamda da bilgileri sizlere ulaştıracağız. Bir diğer haberimize devam edelim. Süreci zorlayan değil, geliştiren Geliştiren adım atın şeklinde bir başlık atılıyor. A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yirmi dokuz Mart'ta resmi gazetede yayımlanan kararıyla on hükümlünün kalan cezaları kaldırıldı. Erdoğan'ın affıyla tahliye edilen on kişi arasında Hizbul Kontra hükümleri Şehmuz Alpsoy ve Hamit Çöklü de yer aldı. Hamit Çöklü, İslamcı feminist yazar Konca Kuriş ile bin dokuz yüz doksan üç yılında Elazığ'da katledilen H E P milletvekili Mehmet Sincar'ın da aralarında bulunduğu yirmi dört kişinin faili olarak cezalandırılmıştı. Sincar'ın faillerinden Hamit Çöklü, Çöklü'nün Erdoğan'ın affıyla tahliye edilmesine tepki gösteren Cihan Sincar, hükümetin vicdanı da bu kadarmış. Utanmıyorlar, süreci zorlayan değil, geliştiren adımlar atın şeklinde belirtiyor değerli izleyenler. Cihan Sincar yaptığı açıklamada elbette sürecin başlamasından bu yana daha önceki süreçlerde de Önder Apo'nun da isteği buydu. Önce hasta tutsaklar, daha sonra siyasi tüm tutsakların serbest bırakılması çağrıları da yapılıyor siyasiler tarafından. Ancak e, bu kapsamda henüz bir adım atılmış değil. Diğer taraftan bu sene başından beri birçok e, davada, önemli davada düşürüldü. Yine bu davaların tutukluları da serbest bırakıldı. Bunlardan bir tanesi JITEM davası, JITEM ana davası düşürülmüştü değerli izleyenler. Ondan sonra da e, Madımak Oteli'ndeki katliamda yargılananların hepsi serbest bırakıldı. Madımak davası da düşürüldü. Şimdi de tek tek Hizbul Kontra üyeleri de serbest bırakılarak cezaevlerindeki bütün Hizbul Kontra üyelerini serbest bırakmak istiyorlar. Bu kapsamda Kürt halkına karşı işlenen suçlar affediliyor. Ancak Kürt halkının evlatları içeride e, kalmaya devam ediyorlar değerli izleyenler. Hapishanede kalmaya devam ediyorlar. Yeni Yaşam Gazetesi de yaptığı röportaj haberde, Cihan Sincar'la yaptıkları röportaj haberde buna dikkat çekmeye çalışıyor değerli izleyenler. Elbette buna ilişkin haberleri de medya haber ekranlarından sizlerle paylaşacağız. Kürt mahalleleri için Şam'la anlaşma şeklinde bir başlık daha var. Kuzey ve Doğu Suriye'deki bir haberden bahsediyoruz. Suriye'nin Halep kentinin Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahalleleri Genel Meclisi Şam geçici yönetimi arasında bir anlaşma imzalandığını duyurdu. Eşrefiye Mahallesi Zeytun Kavşağı önünde okunan açıklamaya meclis temsilcileri ve üyeleriyle her iki mahalleden askeri güçler katıldı. Anlaşmaya göre mahallelerin mevcut statüleri korunacak, halkın kurduğu İç Güvenlik İçişleri Bakanlığı ile koordineli olacak, seyahat serbestliği olacak, Halep'teki kurumlarda temsiliyet sağlanacak şeklinde belirtiliyor. Bu da diğer bir anlaşmaydı da değerli izleyenler. Bu anlaşmayı da sizlerle paylaşmış olduk. Yeni Yaşam Gazetesi'nden aktaracaklarımız bu kadar değerli izleyenler. Şimdi bir de Yeni, Yeni Özgür Politika'ya bakacağız. Yeni Özgür Politika Gazetesi de elbette yine sürece ilişkin önemli başlıklar taşıyor. Evrensel Gazetesi'yle devam edelim değerli izleyenler. Evrensel Gazetesi, Yeni Özgür Politika Gazetesi henüz hazır değil. O yüzden Evrensel Gazetesi'yle devam edeceğiz. Evrensel Gazetesi'nin başlıklarına da bakacağız birazdan.
Boykota karşı pilli irade manşetiyle çıkıyor bugün Evrensel Gazetesi. Elbette bir taraftan e, halkın isyanı devam ediyor, halkın direnişi devam ediyor sokaklarda. Diğer taraftan da yine ekonomik kriz e, pençesine de alınmak isteniyor. Türkiye ve Kürdistan halkları bu kapsamda yapılan bir haberi sizlerle paylaşacağız. Boykota karşı pilli irade. Ekonomik ve siyasal baskılara ve yüzlerce gencin tutuklanmasına karşı ortaya çıkan boykot eğilimini yerli milli ekonomiye sabotaj söylemiyle tehdit eden Koro'daki sermaye temsilcilerinin şirketleri ya hiç vergi ödemiyor ya da olağanüstü indirimlerden yararlanıyor. Üstelik kamu kaynaklarını yüksek teşvikler ve başka imtiyazlara sömürüyorlar. Hazineyi kendi pilleri gibi kullanıyorlar şeklinde belirtiyor Evrensel Gazetesi değerli izleyenler. Yaptığı haberde manşetten görüyor bu haberi. Bir taraftan boykot çağrıları geliyor değerli izleyenler. Gençlerin öncülüğünde yapılan bir boykot çağrısı da aslında önce sermaye, A K P iktidarının sermayesine karşı, yani kolladığı şirketlere karşı bir boykot çağrısı. Daha sonra bir tüketim e, boykotuna dönüştü bu. Ancak bu boykota karşı da Ticaret Bakanı, A K P'li Ticaret Bakanı bir açıklama yaptı ve boykot çağrısı yapan herkesin de yine soruşturmaya tabi tutulacağını ve bu şekilde davaların açılacağını belirtmişti. Yine bu kapsamda e, bu çağrıya destek olan bazı sanatçılar da önce dizileri kaldırıldı, daha sonra kendileri işsiz bırakıldı değerli izleyenler. Bu e, dizinin de T R T'de, yani kamuya ait bir kanalda yayınlandığında belirtmekte fayda var değerli izleyenler. Bu kapsamda açıklamalar vardı. İkinci bölümümüzde, Emek Dünyası bölümümüzde yine bunu sizlerle paylaşacağız değerli izleyenler. Evrensel Gazetesi işçi gençlik el ele genel greve başlıklı bir haber daha paylaşıyor. Bu da Kocaeli Üniversitesi'nden olacak bu haber. Kocaeli Üniversitesi öğrencileri yirmi iki gündür grevde olan Tezcan e, işçilerini ziyaret etti. Tezcan Galvaniz işçileri, işçilerin yüzde sekiz zam dayatmasına karşı başlattığı greve destek veren öğrenciler işçi gençlik el ele genel greve sloganını attı. Bu şekilde belirtiyor. Bir taraftan öğrenci hareketleri, diğer taraftan işçi hareketleri e, iktidarın politikalarına karşı, antidemokratik uygulamalarına karşı eylemlerini sürdürüyorlar değerli izleyenler. Bir de Yeni Özgür Politika Gazetesi'ne bakacağız. Yeni Özgür Politika Gazetesi de boykot A K P'yi sarstı manşetiyle çıkıyor değerli izleyenler. Hem işçilerin başlattığı bir grev vardı hem de gençlerin başlattığı bir tüketim grevi vardı. Tüketime karşı bir boykot grevi vardı. Yine bu ikisi de A K P'nin iktidar, iktidarın ekonomi politikalarını sarsmaya devam ediyor. Bir taraftan Mehmet Şimşek'in özellikle iki yıldır sürdürdüğü sermaye yanlısı politikaları, iktidarın politikaları birleşince Türkiye'de büyük bir açlık ve enflasyon ortaya çıkarmıştı değerli izleyenler. İki yıldır yürütülen politikalar sebebiyle hem döviz kurları artmıştı hem de diğer taraftan yoksulluk e, yükselmişti değerli izleyenler. Emeklilerin direnişi vardı, emekçilerin direnişi vardı. Bu kapsamda son boykot ise A K P'yi sarstı şekliyle belirtiyor. Yeni Özgür Politika'da iki Nisan sadece bir gün, sadece biz istediğimiz için patron kim göz Patron kim göster tüm tüketimi durdur şeklinde bir broşür var değerli izleyenler. Bu broşürü de paylaşıyor. Paylaştıkları fotoğrafta Yeni Özgür Politika Gazetesi.
Haberin detaylarına bakalım. Günlerce kampüslerinde dersleri boykot eden öğrencilerin çağrısıyla Türkiye şimdiye kadarki en büyük tüketici boykotlarından birine sahne oldu. İktidar bağlantılı şirketlere yönelik boykota siyasetçilerden sanatçılara kadar birçok isim destek verdi. Tüketim boykotunu suç ilan eden iktidar tehditleri savururken patronlar ise şirketlerimize dokunmayın şeklinde belirtti. Katılımcılar bir gün boyunca ekonomik gücünü kullanarak tüketimden kaçındı. Market, mağaza, restoran ve kafelerden hiçbir ürün veya hizmet satın alınmadı. E-ticaret platformlarından sipariş verilmedi. Kredi kartı kullanımı, para transferi yapılmadı. Başlangıçta bir öğrenci inisiyatifi olarak doğan iki Nisan boykotu kısa sürede toplumun geniş kesimlerinde destek buldu. iki Nisan boykotu iktidar kanadından büyük etki yarattı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç organize saldırı diyerek soruşturmaya dikkat çekti. A K P sözcüsü Ömer Çelik ise Türkiye'nin topyekün tehdit edildiğini iddia etti. Ticaret Bakanı dava açın diye, diye akıl verdi. Hazır şablonuyla ileriye atılan Mehmet Uçum ise tüketim boykotu emperyalist bir operasyondur başlıklı bir yazı kaleme aldı. Sermaye iktidarın yanında, yine bu konuya ilişkin bir diğer haberde ise Türk sermayesi ise iktidarın yanında dizildi şeklinde belirtiyor değerli izleyenler Yeni Özgür Politika. TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu boykotu eleştirerek boykot yanlış, şirketlerimiz siyasi tartışmaların dışında tutulmalı dedi. Hakkında iktidar eleştirilerinden dolayı soruşturma başlatılan TÜSİAD ise açıklama yapmadı. RTÜK emre amade. RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin boykot çağrılarıyla Türkiye'nin değer ve kazanımlarının sarsılmaya çalışıldığını iddia etti ve ekledi. Boykot çağrısında bulunan, boykota destek veren kanallar ve yayınlar izleme ve değerlendirme uzmanlarımızca takip edilmekte olup gereği yapılacaktır şeklinde belirtiyor ki yapmaya da devam ediyorlar değerli izleyenler. Bir taraftan Ömer Çelik'in de başında olduğu bir grup A K P iktidarının önemli isimleri boykot çağrısı yapanlara karşı bir soruşturma açılacağını belirtmişti. Aralarında Ticaret Bakanı da var değerli izleyenler. Ticaret Bakanı da Adalet Bakanı'na sevk etti. Bunun bir suç olduğunu ve acilen böyle bir önlem alınması gerektiğini, soruşturma açılması gerektiğini belirtmişti. Diğer taraftan şirket yetkilileri de ve sermayedarlar da açıklamalar yaparak şirketleri bu işin içinde dışında tutmaları gerektiğini belirtiyorlar. Ancak gençler kararlıydı. iki Nisan'da genel bir boykot yapıldı ve bu boykotun da etkili olduğu söyleniyor değerli izleyenler. Yine boykota destek veren sanatçıların da işsiz bırakıldığı, kimi dizilerin yayından kaldırıldığı da belirtiliyor değerli izleyenler. Yine buna ilişkin bir haberimizde az önce de belirttiğim gibi ikinci bölümümüzde sizlerle paylaşacağız. İkinci haberimize devam edelim. Yeni Özgür Politika gençler P K K'nin kalesinde manşetiyle çıkıyor değerli izleyenler. Burada da gençlerin Amara'ya başlattığı yürüyüş e, konu ediliyor. Gençler Amed'de bir Nisan'da başlattıkları yürüyüşü dün de sürdürdüler. E, gerçekten görkemli bir yürüyüş oluyor. Gittikleri her yerde coşkuyla karşılanıyorlar. İşte bir görsel de burada paylaşılıyor. Jin u Civan Şopdaren Reberapone şeklinde belirtiyor Van Dem Gençlik üyeleri değerli izleyenler. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın yetmiş altıncı yaş günü dolayısıyla Amara'ya yürüyen gençler P K K'nin kalesi Hilvan'daydı. Biji Serok Apo sloganlarıyla karşılandılar. Yürüyüşçüler P K K'nin öncü kadrolarından Cuma Tak, Salih Kandal, Emin Yazar, Halil Çavgun, Sultan Yavuz, Hanım Yaver Kaya ve Berfin Yetkin'in mezarlarını ziyaret etti. Salih Kandal'ın kardeşi Aynur Yılmaz, siz gençler bu bayrağı taşıyorsunuz, sizle gurur duyuyoruz, sonuna, sonuna kadar onların mücadelesine sahip çıkacaksınız şeklinde belirttiler. Son bir gazetemiz var değerli izleyenler. Yeni Özgür Politika'nın dışında Mücadele Birliği gazetesi de haftalık olarak çıkıyor değerli izleyenler. Bunu da sizlerle paylaşalım bugünkü manşetlerini. İşçi sınıfı göreve şeklinde belirtiyorlar. Yine işçilerin yaşadığı sorunlara dikkat çekiyor Mücadele Birliği gazetesi. Böylesi dönemlerde bizzat tabanda hızlı bir şekilde bir araya gelen doğal örgütler yaratan işçi ve emekçilerin, gençlerin ve kadınların sıçramalar şeklinde ilerlemesi için doğasındadır. Neyi istemediğini, neyi yıkması gerektiğini doğallığında bilerek harekete geçen yığınların neyi kurmaları gerektiğini öğrenmeleri gerekiyor şeklinde belirtiyor Mücadele Birliği gazetesi bugünkü manşetinde. Elbette yine bunu da sizlerle paylaştık. İşçilerin grevleri sürüyor değerli izleyenler. İstanbul başta olmak üzere hem Kürdistan hem de Türkiye kentlerinde sermayenin yaptığı paylaşımlara yetmediğini, ücretlerin yetmediğini ve hakların teslim edilmediği yönünde e, talepler vardı değerli izleyenler. Yine elbette bunları da hem emek bölümümüzde hem de medya haber ekranlarından ekonomi bölümümüzde takip edebilirsiniz. E, bugünlük basında bugünün sonuna geldik. Şimdi de medya köşesi bölümümüzde devam edelim.